Gerçekten çok güzel oldu. Çocuğum burada yüzüyor. Büyük kızım da geliyor, devamlı kütüphaneye gidiyor. Ev hanımları için, genç kızlar için güzel oldu.
Bence on puan, on yıldız. Çünkü evde hepimiz oturuyoruz. Yani boş zamanımızı böyle değerlendirerek maddi manevi psikolojimiz düzeliyor.
Burası bana üç saatlik bir alan sağlıyor. üç saat kendi kafamı dinleyebiliyorum.
Vatandaşların bu denli hayatına dokunan bu binalar İstanbul Büyükşehir Belediyesi tarafından yapılan yaşam merkezleri. Yaşam merkezleriyle vatandaşların ihtiyacı olan İstanbul Büyükşehir Belediyesi hizmetleri tek bir çatı altında toplanıyor.
Bu yeni nesil yaşam merkezi çok fonksiyonlu, çok kaliteli, çok özel bir merkez.
Şu anda Beylikdüzü Yakuplu'da bulunan yaşam merkezindeyiz. Gelin hep beraber bakalım bu yaşam merkezlerinde neler saklı.
Şimdi Büyükşehir'le birlikte buraya böyle bir kompleks yapılması hakikaten büyük bir hizmet oldu ve Yakuplu Mahallesi'ne de bir hediye oldu.
Çevre açısından çok iyi, mükemmel oldu. Tiyatroya çok geliyorum ben akşamları. Çevrede işte yuvanın olması çok iyi. Aynı zamanda bu binanın altında pazarın olması çok iyi.
Çok amaçlı bu merkezlerde Enstitü İstanbul İSMEK, Yuvamız İstanbul, Halk Sağlığı Merkezi, Havuz, Spor Tesisi, Kütüphane, İSADEM, Bölgesel İstihdam Ofisi, Kısa Mola Merkezi, Sosyal Hizmet Tesisi, Sosyal Tesis, Kültür Merkezi gibi birçok donatı yer alıyor. Almak istedikleri hizmete kolayca ulaşan ilçe sakinlerinin yüzleri gülüyor.
Gerçekten çok faydalı oldu ve bu kadar rahatça faydalanabildiğimiz için de çok mutluyuz.
Burada adli kalemler işlemi kursuna geliyorum. Bir kızım vardı. Yuvam İstanbul'da kreşe başladı. Ben de boş vakitlerimi burada değerlendirmek istedim. Hem sabah onu bırakıyorum. Aynı bina içerisinde olması da avantaj oldu bizim için.
Çok çeşitli bir yer zaten, spor salonu falan da var. Çocuklar için tiyatrolar da yapılıyor.
Veli nimet gibi. Ben buradan merkeze gidip çalışıyordum. Burada olduğundan beri buraya girdim. Evime çok yakın.
Bina yeni yapıldı zaten. Çok güzel oldu. Bilgisayar eğitimini de çok severek geliyorum.
Buranın yapılması bizim için ve çevre halkı için çok iyi oldu. Özellikle çocuklarımız için de eksik olan derslerini getiriyoruz.
Sadece Beylikdüzü'nde değil.
Beykoz'da, Üsküdar'da, Arnavutköy'de, Bayrampaşa'da, Güngören'de, Altınşehir'de yaşam merkezleri açtık.
Şehrin dört bir yanında son dört buçuk yılda giderek sayıları artıyor yaşam merkezlerinin. Daha birçok noktada yenileri açılarak İstanbulluların hayatı kolaylaştırılacak.
on altı milyon için çalışıyoruz.